Selam arkadaşlar. Dediğim gibi part üç geldi arkadaşlar. Neden? Şey <clears throat> part üç geldi arkadaşlar. Bu arada bu videodan sonra direkt post atacağım. Abla post diye bağırıyorsunuz. Hemen bir post atalım. Burası Asel'in eşyalarını koyduğu alan arkadaşlar. Oyun oynuyorlar. Kedi köpek falan da kalıyor burada arkadaşlar. Burası Asel'in uyku odası arkadaşlar. Uyuyor, salıncak biniyor, oyun oynuyor bilen arkadaşlar. Burası bebeklerimin odası. Bakın dolabı falan var arkadaşlar. Şimdi bu tarafa gideceğim. Bu taraf oyun odası. Eslem'in tarafında değil. Eslem'in sanmayın. Bütün çocuklarım oynuyor burada benim. Arkadaşlar burası Eslem'in yatak odası. Burası da Eslem'in giyinme ve şey odası arkadaşlar. Ders çalışma odası bilen arkadaşlar. Çok güzel bence evin arkadaşlar. Siz beğendiniz mi? Yorumlar yazmayı unutmayın. Bu son partta arkadaşlar. Birinci part, ikinci part, üçüncü part falan derken arkadaşlar Cuma'ya kadar video atmayacağım. Neden? Çünkü üç günlük videomu attım artık. Günlük attım mı bilmiyorum ama attım. Üç günlük videomu. Teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Öptüm.